Değerli dostlar, herkese tekrar merhabalar. Ekranımızda standart yasal uyarımız. Evet, Kenan Kavak 7541 adlı kullanıcımız. Hocam Asuzu bekliyoruz lütfen demiş. Hemen Asuzu'ya bakalım. Sizleri de kanalımıza bekliyoruz. Yine katıl üyeliklerini yaparak da katıla dahil olabilir. Yine Heyak Kimarus gibi böyle videolarımıza teşekkür bağışları yapabilir. Yine katıla dahil olup canlı yayınlara yön verebilirsiniz. Bu akşamdan itibaren canlı yayınlarımız kaldığı yerden devam ediyor olacak. Evet, şimdi Asuzu zor olmuş. Asuzu'daki son durum nedir? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Asuzu diyelim. Hemen Asuzu'da bir arama yapalım. Evet, Anadolu Isuzu 3 günlük grafiğimiz ekranımızda yer alıyor olacak. Biraz önce Trabzonspor'a da bakmıştık. Bir zirve noktası vardı arkadaşlar. Unutmayın, bu tarihi zirveler aşılmadığı müddetçe veyahut da o noktaya yaklaştığımız zaman birazcık hisselerden uzak durmanız gerekir dedik. Mesela şu kısım. Burası hacimli bir şekilde kırılmalı ki burada siz oyuncu olabilmelisiniz. Bu seviyeyi ben daha önceki direnç noktasını hacimli RSI ile beraber ve hacimle beraber kontrol etmeden buraya girmen çok tehlikeli olduğunu düşüncesindeyim. Her zaman bunu söylemişizdir. Eğer burası kırılsaydı güzel bir çanak katlamaya gidebilirdi. Ama maalesef bu kırılımdan uzak bir Asuzu teknik görüntüsü söz konusu oldu. Şimdi gelelim ana destek bölgelerine. Bakınız, ana desteklerimizden bir tanesi burası arkadaşlar. Bakınız, bu seviyede kırılmış durumda. Daha önce ise direkt bakın şu noktadan gelen destek çizgimiz kırılmıştı. Bu destekler kırıldıktan sonra da maalesef satış baskısı devam ediyor. Yaklaşık 86 bantlarındaki bir kırılımdı. Evet, biz daha önce yaşamış olduğumuz bir boşluk bölgesi ve destek bölgesi olarak kullandığımız bir noktadan bahsetmek istiyorum yine sizlere. Bakınız şu kısım arkadaşlar önemli bir destek noktası. Niçin burası önemli? Çünkü daha önce destek olarak çalışmış. Neden? Daha önce bakın şu boşluklu görüntüyü görüyorsunuz. Destek olarak çalışmış. Tekrar bu 60 bantlarına kadar gelme potansiyelinin olabileceğini düşünün. Ona göre bu kısmı mutlaka ve mutlaka pay ayırmak gerekir arkadaşlar. Evet, şimdi bu noktada Fibonacci seviyelerimiz bize ne söylüyor? Bir de onu bakalım. Evet, Fibonacci seviyelerine bakalım. Şimdi ortalama Fibonacci seviyelerini şöyle aldığımızda ise karşımıza çıkan değerler nelerdir ona bir bakalım. Fibonacci seviyeleri bize şunu söylüyor arkadaşlar. 70 seviyesi bakın 0.618'lik bölge aşılmış. Her zaman diyoruz ya 0.786'lara pay ayırın. 56 bandı bakınız. Buralara mutlaka ve mutlaka 55-60 seviyelerine pay ayrılarak hareket edilmeli. Acele etmemeli burada 66 bantlarında henüz bir dönüş sinyali görmüyoruz maalesef. Evet, teknik anlamda zayıflık devam ediyor. Hacimsel görüntüye de baktığımız zaman buradan da yine hacimsel döngüyü Maalesef biraz daha zayıf bir görüntü olarak karşımızda yer aldığını göreceksiniz. Yani hacim noktamız daha zayıf arkadaşlar. Bu noktada hacimsel artışın gelmesi gerekir. Hacimsel kırılımın gelmesi gerekir. Bu noktada henüz zayıf, satış baskısının devam etme olasılığı yüksek. Biz her zaman şunu söylüyoruz. En sağlıklı alım fırsatı arkadaşlar hacimli düşen kırılımlarıdır. Bakın şu noktadan gelebilecek düşen kırılım. Bu kırılım için acele etmeyin. Bu kırılım noktası belki de bizleri ta ki aşağılarda bulacak bir kırılım olacak veyahut da bu noktadan. Yani kırılım nere? Biz oraya arkadaşlar. Bu kırılımı mutlaka görmeliyiz ki kırılım odaklı gidelim. Daha sağlıklı bir alım noktası oluşturabilelim kendimize. Şimdi günlükte bakın şöyle bir nokta var. Hangi değerin üzerine atmalıyız yataydaki olumlu bakabilelim. Şimdi günlük bazda baktığımız zaman değerli dostlarım bakınız kapanış seviyeleri itibariyle ben şuradaki bölgenin üzerine atmam lazım. 67.20'lerin üzerine atmam lazım ki olumlu konuşabileyim. Şu anda da 66.40 pardon 66.80'lerde devam eden bir Asuzu hissesi görmekteyiz. Evet, sarı bölgeyi muhtemelen test etme olasılığımız yüksek olacak gibi gözüküyor. Dolar bazlı görüntümüze de hemen kısaca bakalım. Hemen USD bazlı görüntüyü alalım. USD bazlı görüntümüz aylık uzun soluklu alalım değerli dostlar. Bakın uzun soluklu Asuzu teknik görüntümüz karşımızda. Bize burada şunu söylüyor. Kardeşim diyor şu kısım senin test etme noktalarından bir tanesi. Ve yine alttan destek bölgesine atacak olursak bakınız şu şekilde. Yani bizim daha buralara kadar çekilme potansiyelimiz var. 1.30 dolar seviyesi. Aylık ben ne zamanki kapanışımı, aylık ne zamanki kapanışımı değerli dostlar bakınız şu kısmın üzerinde yapar isem bakınız çok önemli burası. Ben aylık kapanışımı 2.04'lerin üzerinde yapmalıyım ki burada olumlu konuşabileyim. Bakın bu aylık kapanış çok önemli. Ben 2.04 üzeri aylık kapanışta ümitlenebilirim ama o seviyenin altında kaldığım müddetçe sıkıntı var demektir. Evet, şuradaki gibi bir fitili burada da umarım bırakır diyeceğim ama ay sonunda gelmek üzere. Biraz zor gözüken bir görüntü gibi gözüküyor şu an. Evet, Asuzu ile alakalı görüntü de bu şekilde. Hem dolar bazlı hem TL bazlı görüntüye bakmış olduk. Biraz daha geri çekilme potansiyelimiz olacak gibi. Ayrıyeten burada X, A, B, C ve D gibi bir görüntü de söz konusu olabilir. Önemli olan burada nereden toparlanacağız, nerede harekete geçeceğiz. Şu anda erken. Bakın şu anda erken, acele etmiyoruz arkadaşlar. Bir D dalgası henüz tamamlanmış değil. Satış baskısı devam ediyor. Bu tür noktalarda, bu tür oluşumlarda biz En baba görüntünün düşen kırılımı olduğunu her zaman hatırlatıyoruz. Ve bunu gördüğümüz zaman uzun soluklu, bakınız bu da aylık grafiğimiz. Uzun soluklu yükseliş işte burada başlıyor diyebiliriz. Ama bu gerçekten daha erken bir görüntüyü anlamında karşımıza çıkıyor. Henüz erken bir tabloya karşı karşıyayız. Kırılım için kırılımdan uzak bir görüntü var. Öncelikli olarak yataydaki 2.04'ün aşılması, sonrasında da bu direncin kırılması çok çok önem arz etmektedir değerli dostlar. Evet, bugün itibariyle yine bilgisayar başına geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle 2 haftalık bir bilgisayardan kendimizi uzak tuttuk ama ara ara sizlerle yine paylaşımlarda bulunduk ama çok da gönül de istemedi. Yani piyasanın tadı tuzu yok biliyorsunuz. Ama şu var, siz bir eğer yatırımcı modunda hareket ediyorsanız odaklanmanız gereken tek nokta, eğer şirketiniz sağlamsa arkadaşlar lot sayınızı arttırmaktan başka bir çareniz yok. Bunu bilin, lot sayınıza odaklanın. Lot sayınızı arttırdıktan sonra da bu işler olacaktır. Tam bir yatırım mantığıyla hareket etmiş olacaksınız. Ha ben bugün alayım yarın satayım, şu piyasada geçerli bir şey değil arkadaşlar. Henüz yükselen bir trend içerisinde görmüyoruz kendimizi ki böyle günlük alım satımlar yapayım. Bu çok da mantıklı bir durum değil gibi gözüküyor şu anda. Sizler de duygu ve düşüncelerinizi videonun altına yorum ve açıklama kısmına yazın değerli dostlar. Yine videolarımızın açıklama kısmında Binance referans kimliğimiz var. Henüz hesabınız yoksa bakın kripto piyasası gerçekten daha hareketli. 7/24 yine işlem yapabileceğiniz bir piyasa. Onun için sizleri oraya da bekliyoruz. Hesabınız yoksa %10 komisyon indirimiyle hesabınızı açabilirsiniz. Yine katıla da sizleri bekliyoruz. Yine Twitter üzerinden de Twitter yani X üzerinden de TraderMan X adıyla da bizleri takip edebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.